Başkanını seçiyor. Trump veya Harris'in seçilmesi Türkiye ve Filistin'i nasıl etkileyecek? Donald Trump Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan etmişti. Kaybedersem İsrail yok olur diyor. İran'a karşı da oldukça sert bir tutuma sahip. Bölgesel olarak gerilimi arttıracak adımlar atmaya hazırlanıyor. Başkanlığı döneminde Türkiye ile ilişkileri inişli çıkışlı olan Trump'ın tekrar seçilmesi halinde bu tavrın nasıl olacağı konusunda farklı görüşler var. Suriye ve Afganistan'daki askerlerini çeken Trump önce Amerika yaklaşımına sahip. Göçmenleri sınır dışı etmeyi ve bireysel silahlanmanın önünü açmayı hedefliyor. Kamala Harris'in ise gerilimden ziyade diplomatik yolları tercih ettiği lanse ediliyor. İran konusunda da kaba kuvvet kullanmaktan değil, ikili ilişkileri düzeltmekten yana. İsrail'e desteği tabii ki koşulsuz. Bu konuda Trump'tan tek farkı ise iki devletli çözümden yana olması. İç siyasette ise Trump'ın tam zıttı görüşlere sahip. Kürtaj hakkını ön plana çıkartıyor ve bu konuda yasalar çıkarmayı vaat ediyor. Göçmenler konusunda Trump'tan daha yumuşak bir tavır sergiliyor. Bireysel silahlanmanın önünü kesmeyi amaçlıyor. Amerika siyaseti açısından ters kutuplarda bulunsalar da soykırıma ve teröre destek konusunda aynı saftalar. Trump terör örgütü P K K Y P G'yi fazlasıyla silahlandırmış, ancak Türkiye'nin operasyonlarıyla birlikte Amerika'nın ulusal çıkarları gereği bölgeden askerlerini çekmek zorunda kalmıştı. Harris ise o dönem Trump'ın kararına karşı çıkarak örgütün daha fazla silahlandırılması gerektiğini savunmuştu. Seçilmesi halinde Trump'ın Orta Doğu'yu çok daha hızlı bir şekilde savaşa sürükleyebileceği öngörülüyor. Türkiye ile ikili ilişkilerde ise Trump'ın yaptırım kartını daha fazla kullanması, Harris'in ise nispeten ılımlı ilişkiler kurması bekleniyor.